Herkese merhaba. Yeni yılda sizi bekleyen gelişmeleri ve burcunuza özel detayları konuşuyor olacağız. Ben Astrolog Görkem. Bu videoda 2024'ün sizin için nasıl bir yolculuk olacağını ayrıntılarıyla ele alıyorum. Önemli tarihleri, astroloji göstergelerini ve çok daha fazlasını bu videoda bulabileceksiniz. Astroloji ile ilgili güncel videoları kaçırmamak için YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yıl boyunca yaşanacak gelişmeleri Astrolog Görkem Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi 2024'ün kapılarını aralayacak bu heyecan verici yolculuğa başlayalım. Sevgili Koç ve yükselen Koçlar, 2023 yılında Balık burcuna geçen Satürn bu sene boyunca sizin 12. evinizde yolculuğuna devam ediyor olacak. Satürn bu alandayken kontrolünüz dışında gelişmeler söz konusu olabilir. Bilinçaltınızın derinliklerine ittiğiniz konular ortaya çıkarken sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekebilir. Bilinçaltı çalışmaları yapmak ve bu konularda sorumluluk almanız ise oldukça katkı sağlayacaktır. Nitekim bu geçiş sizi karmalarınız ile yüzleştirmeye geliyor. Geçmişte yapılanların sonuçları ile karşılaşabilirsiniz. Zaman zaman içinize çekilmek, yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Hayatın içinde daha sağlam durmanızı ve olgunlaşmanızı tetikleyen bu geçiş, duygusal zorlukların üzerinden gelmenizi size öğretebilir. Bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter 26 Mayıs 2024'e kadar Boğa burcunda seyrine devam ediyor. Jüpiter sizin ikinci evinizde, maddi varlıklarınızın artmasına ve finansal fırsatların çoğalmasına işaret ediyor. Bu dönemde şansa dayalı finansal kazançlar gelmesi mümkün olabilir. Bu geçiş ile eğitim ve seyahat harcamalarınız artabilir. Ayrıca kendinizi çok cömert hissedebilir, aşırı harcama veya parayı dikkatsizce harcama eğilimi gösterebilirsiniz. Jüpiter bu geçişinde bol bol hediye almanızı ve hediye vermenizi sağlayabilir. Kendi değerinizi maddi manevi fark ettiğiniz bir dönem olacaktır. Jüpiter 26 Mayıs 2024 tarihinde İkizler Burcu'na geçiyor. Jüpiter sizin 3. evinizde, yakın çevrenizle daha fazla etkileşimde bulunabilirsiniz ve sosyal bağlantılarınız artabilir.
İş sektöründe veya yerel toplulukta daha fazla insanla tanışma fırsatı bulabilirsiniz. Çeşitli iş sözleşmesi fırsatları karşınıza çıkabilir. Yalnız birden fazla fırsat ile karşılaşacağınızdan hepsini birden yapabileceğinizi düşünmemelisiniz. Kendinize en uygun olanı iyice analiz etmeli ve bu yönde ilerlemelisiniz. Çünkü bu geçiş size iyimser düşünme eğilimi verebilir ve aldığınız fazla sorumluluklar dağılmanıza neden olabilir. Bu dönem kardeş, kuzen, yakın arkadaş, akrabalar, komşularınız ile iletişiminiz artabilir. İletişimde aşırı konuşkan olmak ve gereğinden fazla bilgi paylaşmak sorunlara neden olabilir. Dengeyi korumalısınız. Araç alımı satımı gündemleriniz bu geçiş ile yoğunlaşabilir. Sözleşme ve alım-satım işlemlerinde detaylara dikkat etme eksikliği gibi sorunlar oluşabileceğinden yakın çevrenizden destekler alabilirsiniz. Plüton 21 Ocak 2024'te Kova burcuna geçiyor. 2 Eylül 2024'e kadar Kova burcunda kalacak. Plüton sizin 11. evinizde. Toplumsal konularda aktif olabilir ve toplumsal değişikliklere katkıda bulunmak isteyebilirsiniz. Dernek veya vakıflara üye olabilir veya üye olduğunuz kurumlarda değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bağlı olduğunuz gruplarda veya sosyal çevrelerde güç mücadeleleri veya grup içi karmaşıklıklar yaşanabilir. Bu geçişle birlikte arkadaşlık ilişkileriniz de testten geçebilir. Arkadaşlık ilişkilerinizde gizlilik, kontrolcü tutumlar bazılarından uzaklaşmanızı tetikleyebilir. Temeli sağlam dostluklarınız ile güçlüklerin üzerinden gelip daha yoğun bağlar kurabilirsiniz. Bu dönem hayat hedeflerinizi gözden geçirip gereken değişiklikleri yapabilirsiniz. Ay düğümleri 2023 yılında Koç ve Terazi aksına geçti. 2024 yılı boyunca bu alanda kalacak. Kuzey Ay düğümü sizin burcunuzda ve sizi hızlı bir şekilde ileriye taşıyor. Yaşamınızda yeni bir dönem başlıyor. Yaşamınızda yeni bir yön çizebilir veya kişisel hedeflerinizi yeniden değerlendirebilirsiniz. Evlenme, boşanma, çocuk sahibi olmak, iş değişimleri, şehir veya ülke değişimleri gibi kadersel gelişmeler yaşamınızı değiştirebilir. Bu süreçte kendinizi daha iyi tanıyabilir ve ne istediğinize karar verebilirsiniz.
Güney Ay düğümü ise 7. evinizde olacak. Terazi burcundaki tutulmalar, ilişkilerle ilgili karmaşık konuları gündeme getirebilir. Romantik ilişkilerinizde zorluklar yaşayabilir veya geçmiş ilişkilerinizin etkilerini hissedebilirsiniz. Geçmiş karma dersleriniz bu geçiş ile yeniden karşınıza çıkabilir. Bu nedenle geçmişten gelen engellerle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Kendi ihtiyaçlarınız ve yaşamınızdaki diğer insanların ihtiyaçları arasında denge kurmanız gerekebilir. Tüm bu sürecin sonunda her türlü ilişkide nerede durmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. 18 Eylül 2024 tarihinde Balık burcunda ay tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma 2025 konularına ışık tutacaktır. Balık burcundaki ay tutulması sizin 12. evinizde gerçekleşiyor. Ay tutulması belirsizlik ve karmaşıklık hissi yaratabilir. Bu dönemde hayatın yönüyle ilgili netlik eksik olabilir. Bu nedenle tutulma sırasında duygusal zorluklar veya karmaşa yaşayabilirsiniz. Ay tutulması geçmişteki duygusal yüklerinizden arınmanıza ve duygusal temizlik yapmanıza yardımcı olabilir. İçsel dünyanızı daha derinlemesine keşfedebilir ve spiritüel konulara daha fazla ilgi gösterebilirsiniz. Sezgilerinizi dinlemeyi öğrenmeli ve sağlığınıza gereken özeni göstermelisiniz. 2024 yılına Yay burcundaki Merkür Retrosu ile giriyoruz. Ancak Yay burcundaki Merkür Retrosu 2 Ocak 2024'te bitiyor. Bu sebeple yılın ilk Merkür Retrosu 2 Nisan 2024'te Koç burcunda gerçekleşiyor. Etkileri 25 Nisan 2024'e kadar sürecektir. Bu dönemde kendi hedeflerinizi ve kimliğinizi yeniden değerlendirme şansınız olabilir. Nitekim burcunuzda gerçekleşen retro ay düğümü ile de kavuşum yapacak. Kişisel hedefleriniz ile ilgili yarım kalmış konuları hızlı bir şekilde hayata geçirebilirsiniz. Ay düğümü ile kavuşan Merkür karma konularını hayatınıza taşıyabilir. Geçmişte dersini alamadığınız konular veya geçmişte hak edişinizi alamadığınız konular bu dönemde yeniden karşınıza çıkabilir. Bu dönemde karşınıza çıkan kişi ve olayları dikkatlice gözlemleyin. Yaşam sizinle konuşuyor olacak. Varsa hak edişlerinizi veya yaşam derslerinizi alabilirsiniz. 5 Ağustos'ta Başak Burcu'nda gerilemeye başlayan Merkür, 29 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda retrosunu bitirecek. 5 Ağustos, 15 Ağustos tarihleri arasında Merkür Başak Burcu'nda gerilerken sağlığınıza dikkat etmeniz gerekebilir.
Yarım kalan kontrolleriniz varsa yaptırabilirsiniz. Çalışma hayatınız ve günlük rutinlerinizi yeniden planlamak isteyebilirsiniz. Yeni bir işe başlamak veya çalışma ortamında yenilik yapmak için uygun olmayacaktır. 15 Ağustos 29 Ağustos tarihleri arasında Merkür Aslan Burcu'nda gerilemeye devam edecek. Yaratıcı projelerde veya aşk ilişkilerinde bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. İfade etmek istediğiniz fikirleri veya duyguları ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Çocuğunuz veya romantik ilişkinizde iletişim kurma şeklinizi yeniden değerlendirebilirsiniz. Bu dönemde geçmiş aşklar yeniden gündeme gelebilir. 26 Kasım 15 Aralık tarihleri arasında Merkür Yay burcunda geriliyor olacak. Bu dönem yüksek eğitim, seyahat, taşınma planlarınızı gözden geçirmenize yardımcı olabilir. Seyahat planları, taşınma konuları, online eğitimler veya ticari girişimler gecikebilir veya değişebilir. Yeni öğrenme fırsatları veya seyahat planları keşfetmek için bu dönemi kullanabilirsiniz. Ancak yüksek eğitimle ilgili sorunlar veya öğrenme zorlukları yaşanabilir. Eksiklikleri fark edip yarım kalan sorunları çözümlemek için harekete geçebilirsiniz. 7 Aralık 2024'te Mars Aslan Burcu'nda gerilemeye başlıyor. 2024'ün sonuna kadar Aslan Burcu'nda gerilemeye devam edecek. Mars Retrosu sırasında romantik ilişkilerinizde daha fazla zorluk yaşanabilir. İlişkilerinizde daha sabırsız tutumlar veya rekabetçi olma eğilimi gösterebilirsiniz. Geçmiş ilişkiler yeniden gündeme gelebilir. Eğer çocuklarınız varsa Mars Retrosu sırasında onlarla ilişkilerde daha fazla sabır ve dikkat gerekebilir. Çocuklarınızla olan etkileşimlerde sorunlar ortaya çıkabilir. Mars Retrosu eğlence, hobiler ve etkinliklerinizde değişiklik veya ertelemelere neden olabilir. Planladığınız etkinliklerde gecikmeler yaşanabilir. Sevgili koçlar, kendinizi yeniden tanımladığınız önemli bir yıla geliyorsunuz. Geçmiş karmalarınızı hızlı bir şekilde kapatıp hayatınızda ön plana çıktığınız, kendi değerinizi fark ettiğiniz ve yenilendiğiniz bir yıl sizi bekliyor. Hem fiziksel hem de ruhsal dönüşüm yaşarken çevrenizin de sizinle birlikte değiştiğini görebilirsiniz. İlişkilerde denge kurma ve yerinizi belirleme zamanı. Sezgilerinize kulak vermeyi ve merkezinizi korumayı öğrendiğiniz bu yıl, iç dünyanızın zenginliklerini keşfedebilirsiniz. Her şeyin gönlünüzce olduğu bir yıl olsun. Yeni yılınız kutlu olsun.
Maddi manevi bolluk ve bereket içinde olduğunuz huzur dolu bir yıl olsun. Yeni yılınız kutlu olsun.